Kahramanmaraş'ta aralarında alacak verecek meselesi nedeniyle kavga ettiği iddia edilen kişilerden birinin ateş açması sonucu olayla ilgisi bulunmayan bir kişi yaralandı. 12 Şubat ilçesi Şazibey Mahallesi'nde bulunan canlı hayvan pazarında meydana gelen olayda iddiaya göre hayvan pazarı esnafları H.Ç ve Ö.Ç arasında alacak verecek meselesi nedeniyle başlayan tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine H.Ç yanında bulundurduğu av tüfeğiyle Ö.Ç'ye doğru ateş etti. O sırada tüfekten çıkan saçmalar olayla ilgisi bulunmayan A.Ç'ye isabet etti. İsabet eden saçmalar nedeniyle vücudunun birçok yerinden yaralanan A.Ç'yi silahla yaralanan H.Ç hastaneye götürdü. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken olayı gerçekleştirdiği iddia edilen H.Ç gözaltına alındı. Olayda kullanılan av tüfeği ise polis ekipleri tarafından olayın yaşandığı yerde ele geçirildi. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.